Türkiye İstatistik Kurumu Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Kasım'da tüketici fiyat endeksi yıllık yüzde seksen dört virgül otuz dokuz, aylık yüzde iki virgül seksen sekiz oldu. Yurt içi üretici fiyat endeksi Kasım'da bir önceki aya kıyasla yüzde sıfır virgül yetmiş dört, geçen yılın Aralık ayına göre yüzde doksan sekiz virgül iki, geçen yılın aynı ayına kıyasla yüzde yüz otuz altı virgül sıfır iki ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yüz yirmi sekiz virgül doksan dört arttı.
Enflasyon biliyorsunuz kesintisiz bir şekilde yükseliyordu. Fakat son yükseliş serisi artık bu bugün açıklanan veriyle birlikte hafif de olsa düşmeye başladı. Ee, enflasyon yüzde seksen beşten yüzde seksen dörde geriledi yıllık enflasyon. Çekirdek enflasyonda da bir miktar gerileme oldu. Burada en büyük düşüşü üretici fiyat endeksindeki gerilemede gördük. yüzde yirmi bir oranında üretici fiyat endeksi düştü ve yüzde yüz otuz birlere kadar geldi. Tabii hala çok yüksek ama bu en azından bize biraz şafağın doğduğunu, yavaş yavaş güzel şeylerin, gelişmelerin e, olmaya başlayacağını gösteriyor. Biz zaten baz etkisinden dolayı bir gerilemeyi bekliyorduk ve bunun ilk etkisini Kasım ayı enflasyonunda gördük.
Tüketici fiyat endeksindeki değişim iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde iki virgül seksen sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde altmış iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen dört virgül otuz dokuz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yetmiş virgül otuz altı olarak gerçekleşti.
Şimdi Aralık ayı enflasyonu açıklanacak ocağın ilk günlerinde. Orada daha büyük bir düşüş göreceğiz. Çünkü asıl enflasyonu biz geçen sene Aralık ayında yaşamıştık. Kurlar birden çok fazla yükselmişti ve yüzde on nokta altmış beşti geçen sene Aralık enflasyonu. Bu sene yine yüzde iki üç bandında bir enflasyon olur Aralık ayında. Dolayısıyla şu anki rakamdan yüzde sekiz daha gerileyecek. Yani şu an seksen dört olan enflasyon yıl sonunda çok büyük ihtimalle yüzde yetmiş yedi yetmiş sekiz bandında gerçekleşecek. Belki daha da aşağılara gelecek. yüzde yetmiş üç yetmiş ikilere de gelebilir. Tabii hala yüksek bir enflasyon. Türkiye'nin için çift haneli enflasyon çok iyi değil. E, fakat özellikle üretimi etkileyen e, ham madde fiyatları gibi, e, aynı zamanda enerji fiyatları gibi emtiaların birim fiyatlarına gerileme oldukça biz de enflasyonun hızlı bir şekilde gerileyişine şahit olacağız.
Aksu T V Eko-Gündem yorumcusu ekonomist Hikmet Gümüşer, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada Tüketici Fiyat Endeksi tarafından açıklanan Kasım ayı enflasyon rakamlarını değerlendirdi.
Ve iki bin yirmi üç yılı boyunca enflasyonun e, belli bir noktaya kadar düşerek devam ettiğini göreceğiz. Özellikle iki bin yirmi üç yılının Ocak, Şubat, Mart enflasyonlarında da düşüşler seyredilecek eğer ekstra bir savaş vesaire gibi durum olmazsa. Benim beklentim iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyonu yaklaşık olarak yüzde elli elli beş civarında olur diye tahmin ediyorum.